Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben şöyle çiçekleri aldım. Şuraya saksıya, bahçeye dikeceğim. Bu çiçekleri görünce çok hoşuma gitti. Bunları aldım şimdilik. Bunları dikeceğim. Rüzgarda. Şöyle hemen çapayla. Zaten yumuşak, burayı çapaladım. Bunu buraya dikeyim. Şu bu da menekşe. Çok hoşuma gitti bunlar böyle. Herhalde. İşte yavaş yavaş bahar geldi. Bahçenin ekimleri başladı. Çiçekleri, sebzeleri ekmeye başladık. Şuraya dikeyim. Menekşeler çok güzel oluyor. Ya şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar tatlı rengi. Bu da çok hoşuma gitti. Daha çok alacağım da dikeceğim de. Bunları şimdilik hemen bir dikivereyim dedim. Şunlar da çok güzel oluyor arkadaşlar. Geçen sene dikmiştim bundan bir tane. Bir tane mi iki tane mi bilmiyorum. Çok güzel olmuştu. Bu sene yine aldım. Bundan bir tane daha var. Bunu da şu ileriye dikeyim bari.
Ben şu başa dikeyim. Bir tanesi kaldı. Bunu nereye diksem acaba? Bunu da buraya dikeyim. Hı, şöyle çiçeklerimi. Bir tane daha vardı. Bunu dikeyim. Bu da karanfil. Şurada bir tane var karanfil. Birini daha aldım. Bu da değişiktir belki. Bunu da şuraya dikeyim. Şöyle. Can suyu verelim çiçeklerimize. Şu da ters lale. Geçen sene dikmiştim bunu. Ee, açmadı. Bu sene yine çıktı. Daha küçük herhalde. Dursun bakalım. Birkaç sene de açacak herhalde. Bunlara can suyu verdik mi tutar inşallah. Şu soğanlar da kazılacak artık. Bunlar da alacak. Bir daha çiçek getirdim mi? Köyde de rüzgar çok arkadaşlar. Yani dışarı çıktık mı rüzgardan gözümüzü açamıyoruz. İnşallah ses rüzgarlı çıkmaz yine. Şu karanfilimi de sulayayım. Şuraya da arkadaşlar işte ağaçlar diktim. Ee, şeyden kollarından kestim ağaçları yahut bahçede çıkan küçük ağaçları diktim. Bunlar meyve ağaçları, nasıl olacak bilmiyorum. Şu da hurma.
Bunlara çiçek falan üyüttüm şunlara. İnşallah çıkar. Uzak kum da saksıdaydı. Buraya bahçeye diktim. Artık bunu da getirdim buraya. Hüseyin bak, dutumuz patlamaya başlamış. Dut dikmiştim.
Hmm.
Bu ters dut oluyor şöyle ya.
Evet.
O ters duttan dikmiştim. Şöyle yaprakları çıkıyor sanki.
Hadi bakalım. Çocuklar için ideal.
Ben de seviyorum. Güzel oluyor.
Aha.
Beyaz dut, siyah dut var bizim. Ama ondan yoktu. Şöyle bunlar sulansın. Daha gelip gittikçe güzel gördüğüm çiçeklerden alıp dikeceğim inşallah. Hı. Şeftalimizi gördün mü?
Hmm, çiçeklerini.
Çok güzel çiçek açmış orada. Şu vişnemizi de açtık artık. Arkadaşlar buralara kabak diktim. Şöyle yemeklik değil de bal kabağı oluyor ya, onlardan. Şöyle bakın. İşte buraları size çekemedim. Rüzgar çok olduğu için rüzgardan çekim yapamadım o zaman. Ekmem de lazımdı, bunun vakti geçiyor diye. O yüzden gösteremedim ama şöyle yerlerini göstereyim. İşte yine sarımsaklarımız burada. Şöyle. Burada da şep boyu diyorduk biz buna. Moru, eflatunu. Ee, bu da çok güzel kokuyor. Kokusu mis gibi bunun. Artık açmış. Burada. Arkadaşlar Ramazanlık olduğu için fazla yiyecek içecek çekemediğimizden artık şöyle bahçemi gezdireyim. Şurada yine bir tane nergis mi deniyor buna bilmiyorum. Şöyle açmış bu da. Şurada yine bir çiçek var. Bu da beyaz, çok güzel açıyor. İşte şuralarda yine bahçemde çiçekler çıkmış. Şöyle. Bu da beyaz zambak. Bu da çok güzel oluyor açtığında. Bu da şep boyumuz yine. Bu da turuncu sarı. Bunun rengi de çok güzel. Kokusu da güzel oluyor bunun. İşte şöyle bahçemizin şuraya maydanoz ekmiştim. Onu suladım. Kapattım yine. Çıkıncaya kadar, bitesiye kadar yani. Şurada da ıspanaklarımızı da bir göstereyim. Bakın gerçi güneş ters vurduğu için gösterebileceğini bilmiyorum ama çok güzel olmuşlar ıspanaklar. İşte biraz bunlardan yolarım birazdan.
Buraya da mercimek ekmiştim. Şöyle çıktılar bunlar. İlk defa ektim mercimeği. Nasıl olur bilmiyorum. Şöyle çıkmaya başladı bunlar. Bademlerimizin çiçeği de açtı. Artık bademleri olmaya başlayacak. Yaprakları da çıktı. İnşallah bu sene soğuk vurmaz da olur bademlerimiz. Şöyle şurada da soğanlarımız çıktı. Bakın şöyle. Bunlar da yakında çapalanacak. İşte bir daha geldiğimizde Ramazanlık olduğu için fazla gelemiyoruz. Gelsek de fazla bir iş işleyemiyoruz. O yüzden şöyle burada bayağı soğan epeyce ektim. Yine bademimiz. Bu bademimiz de çiçek güzel. Şöyle. Bu da evin önündeki eriğimiz. Bunun çiçekleri de çok güzel oldu. İnşallah soğuk vurmaz. Yine bunu da geçen sene soğuk vurmuştu. Hiç olmamıştı. Bunun da iri kırmızı iri iri erikleri oluyor. Şöyle. Şöyle diktiğim çiçeklere bir daha bir bakayım. Suladık bayağı. Biraz dinlenince şöyle güzel oldular. Menekşeler. Bu da ters lale. Şurada soğanlarımız var işte. O yolunacak. Bir daha çiçek getirdim, artık onları yolarım. Arkadaşlar bugün de yine akşamı ettik. Şöyle bahçeyle uğraştım biraz. Artık içeri gireceğiz. Akşam oluyor. İşlerimizi, yemeğimizi hazırlayacağım. İşte iftar yaklaşıyor. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.